Sevdikleriniz için yaptığınız her şey sizi beklentiye sürükler. Evladımı seviyorum, onun için bunu yapıyorum. Eşimi seviyorum, onun için bunu yapıyorum. Annemi babamı seviyorum, bunun için bunu yapıyorum. Bak, hayatın boyunca, hayatın boyunca kendinden hariç başkası için yaptığın ya da yapmak istediğin bütün eylemler seni istemsizce beklentiye sürükler. Niye? Çünkü sen onu sevdiğin için yaptığını zannederken aslında bilinçaltına şöyle bir emir veriyorsun. Ben onun için bunu yapmak zorundayım. Bu ne yapıyor? Bu seni bir beklentiye sürüklüyor. Ne gibi beklentiye sürüklüyor? E ben bunu yaptım onun için, e o da yapar bunu benim için. Bu kez ne oluyor? Bir kurallı bir harekete girmiş oluyorsun. Aslına bakarsan hayatımız boyunca da zaten bize böyle öğrettiler. İşte karşıdaki insana sana nasıl davranılmasını istiyorsan öyle davran denildi. Ve şöyle bir mantık türedi. Ben sana değer vereceğim, sen de bana değer vereceksin. Ve bu şöyle yönlenildi. Ben sana değer vereceğim, sen de ben sana değer verdiğim için sen de bana değer vereceksin oldu. Koşullanmaya girildi, beklentiye girildi ve beklentinin sonu her zaman hayal kırıklığıdır. <clears throat> Bir eylemi yapıyorsanız sadece ama sadece kendiniz için yapmalısınız. Bu evladınız için de olabilir, karınıza, kocanıza, annenize, babanıza fark etmez. Örnek veriyorum. Ben anneme belirli bir eylemler yapıyorum. Çünkü benim annem ve ben anneme bunları yapmak istiyorum. Bak, annem için değil. Orada kullandığınız kelime çok önemli. Diyeceksiniz ki ya aynı şeye çıkmıyor mu? Evet, aynı şeye çıkıyor ama bakış açımız farklı. Ben annemi seviyorum ve ben anneme bunu yapmak istiyorum ve ben bunu yapıyorum. Nokta. Bak, burada bir beklenti yok. Anneme bunu yapıyorum çünkü o benim annem. Annem olduğu için onu yapıyorum. Öyle olduğu zaman ne yapar biliyor musun? E ben de onun çocuğuyum, o da bana bunu yapmak zorunda kalıyor gibi oluyor. Bilinçaltımız mantıklı düşünceyle hiçbir şekilde bakmaz. Bilinçaltı monotondur, basittir, hayvansaldır, düz bakar. Onun için bilinçaltına kelime çok önemlidir. Bakış açısı dediğiniz şey aslında kelimelerle oluşturulan bir penceredir. Ben seni seviyorum. Ben sana bunu yapmak istiyorum. Ama bunu tutup da ben seni seviyorum. Sevdiğim için ben sana bunu yapıyorum. Bu kez ne oluyor? Ha, sevdiğim için bunu yapıyorum olunca e sen de beni seviyorsun. O zaman sevdiğin için sen de bunu yapacaksın. Hayır abi. Ben sana bunu yapıyorum çünkü ben bunu sana yapmak istiyorum. Yapan da benim, yaptırtan da benim. Bu kadar basittir. Bu seni beklentiye sokmaz. Hayatın boyunca hayal kırıklığına uğramak istemiyorsan, ilişkilerini Kendini başkalarına e, mahkum, hizmetçi, koruyucu veyahut da kurban yapmak istemiyorsan yapman gereken tek şey yaptığın eylemleri kendi istediğin için yaptığına kendine inandırmak. Ben seni seviyorum, sevdiğim için değil. Bak, sevdiğim için değil. Ben istediğim için bunu sana yapıyorum dediğin an arkasında beklenti olmaz. Ama sevdiğim için yapıyorum dediğin zaman beklentiye girersin. Bak bunu kendi biraz özümse, biraz otur bir düşün, ne dediğimi çok iyi anlayacaksın. Yaptığın eylemleri bilerek ve isteyerek ve sadece kendi istediğin için yaptığında, belirli bir nedenler koymadığında sadece neden sensin. Senin isteğindir. Ben istiyorum ve yapıyorum. Ben istiyorum ve yapıyorum. Bu bir özgürlüktür. Ama ben istiyorumun yerine seviyorum da yapıyorum, evladıyım da yapıyorum, eşiyim diye yapıyorum dediğin an bir koşullama girer araya. O koşullama da elinde patlar. Sonunda çok büyük bir hayal kırıklığına uğrarsın. Onun için istedin ve yaptın. Şu ana kadar yaptığın her şeyi isteyerek, bilerek sen yaptın. Beklememelisin. Beklemediğinde gelecek.